Şunun tipine bakar mısınız? Ne yaptın anneciğim sen? Neler yaptın anneciğim? Bir söyle bakayım, ne yaptın? Makyaj mı yaptın? Evet, ayaklarının altına kadar makyaj yapmış. Merhaba, bugün günlerden pazar ve ben vestiyere toplamaya başladım arkadaşlar. Şimdi burada benim parfümlerim duruyordu. Şurası böyle ne bulduysam attım tarafı. Şu kısımda e, kitaplarımızı koyacağız. K P S S çalışmaya başladık dedim ya. O yüzden şimdi buraları siliyorum. Şurası falan leke olmuş bu şekilde. Onları halledeceğim bugün. Kitaplar bir düzene girecek. Vestiyer de tamamlanmış olacak. Yalnız bugün kışlık ayakkabılarımı değiştirmeyeceğim. Yani kaldırmayacağım. Onlara da girersem çıkamam. Bu arada Nilhan makyaj malzemelerini karıştırmış gördüğünüz gibi. Bir onlara bir el atarım belki. Onun dışında hiçbir işim yok. Şimdi o zaman hep beraber bu vestiyeri toplayalım. Şimdi arkadaşlar şu en üst katta ayakkabı kutuları var. Onun hemen altına gözlüklerimi koydum. Aslında oraya kitaplar için ayarlamıştım. Sonradan baktım ki çok yüksek, her gün kullanılacak alan olduğu için kitapları buraya aldım. Bu şekilde. Sonra hatta kendi kitaplarımı şuraya indirip Hakan'ın kitaplarını buraya koyacağım. Burasını kitap reyonu yaptım. Şuraya böyle parfümlerimi, oda parfümlerini falan filan şeyleri koydum. En alta da misafir için olan ev terliklerini. Bir de şurada böyle kumbaram var. Benim bozuk paraları içine attım. Bu arada şurada da bir gözlük kalmış. Onu da gene şuraya koyalım. Bu reyon böyle oldu. Evet, vestiyerin son hali. Buraya günlük kullandığımız montlar. Buraya botlar dediğim gibi daha kaldırmadım. Burayı kapatayım hemen. Bu arada mis gibi kokuyor.
Şurada alışveriş çantalarımız var. Şuraya maskelerimizi ve gözlük kılıflarımı koydum. Buraya Hakan'ın kitapları, buraya benim kitaplarım, buraya ortak kitaplarımızı koyduk. Burada parfümler, burada da ev terlikleri. Burası da boş alan. Şu alışveriş poşetlerini büyük ihtimal orayı sildim. Orayı bir yere koyarım. Vestiyer de bu şekilde düzenlenmiş oldu. Bu arada e, Kapadokya dönüşü şöyle patates aldık ama gene kötü çıktı. Bir türlü biz bu işi tutturamıyoruz. Şimdi vestiyer de tamam olduğu için Hakan'la kahve yapıyoruz. Bu arada şu kupamı da yıkadım. Onu da hemen kupalarımın yanına koyayım. Nerede soğan salatan? Hani? Hani? Ben böreğimi pişirdim. Bakın bugün oo, kıymalı börek yaptık. Yalnız aşkım bunu benim için tezgaha çıkarır mısın?
Çıkartırım ben.
Kurur yoksa bu burada.
Balkona koyayım mı?
Yo, üstüne tepsiyi kapatalım tekrardan.
Tepsi ıslak ama.
Islak mı?
Ve
Islattın mı? Tüh. Neyse sofra bezi örteriz. Bir de böyle tarhana çorbası yaptım. Nilhan yedi. Bugün böyle börek yapalım dedik. Mis gibi kokuyor. Mutfak dağınık içinde bugün hiçbir iş yapmadık. Sadece vestiyeri düzelttik. Böyle. <laughs> Hadi Hakan Doruk, salata.
ben ne yapacağım?
<laughs> Ölüyoruz acımızdan. Arkadaşlar günaydın. Bugün böyle yağmurlu bir sabah uyandım. Uzun zamandır böyle yağmur yağdığını görmüyordum. Evet, kar yağdı. İşte ne bileyim şey. Çok hızlı ve çok şey sağanak diyeyim yağıyor. Bir de <laughs> çok fena gök gürlüyor. Çok korkarım. Sabah sabah. Neyse yağsın. Bereket diyelim artık. Zaten öyle. Arkadaşlar mutfak temiz olunca çok mutlu oluyorum. Gördüğünüz gibi her yer tertemiz ve toplu. Şimdi ben e, dün akşam yaptığım çorbayı ısıtıyorum. Nilhan'la karnımız acıktı. E, hem Nilhan'ı hem de kendimi doyuracağım. Hakan geç gelecek. E, burada da dün yaptığım kıymalı börek var. Onu da böyle tost makinesinde ısıtıyorum. Hakan'a ayırdım o kalanını da. Ee, bu arada pazar günü başlatmıştım bu vlogu. Hala <laughs> devam ediyorum. Ee, bu arada da iki tane mutfak temizliği videosu attım. Siz yani <laughs> bu videoyu videodan önce onları izleyeceksiniz. Bu arada ders çalıştığım için geceleri geç yatıyorum. Zaten geç yatıyordum da artık ders çalıştığım için böyle biraz daha yorgun oluyorum. Beynim yorgun diyeyim. Ee, şimdi normalde öğlenleri Nilhan'ı uyutunca da çalışıyordum. İki gündür öyle yapıyordum ama e, bugün mutfağı temizledim.
İşlerim vardı çünkü. Bugün akşam inşallah ders çalışmaya devam edeceğim. Coğrafyada bayağı ilerledim. Ee, sayısal çıkışlı insanlar tarih ve coğrafya yapamıyorlar maalesef. Ben de yapamıyordum. Ee, şimdi bir hoca buldum YouTube'dan. Ondan dinliyorum. Onda on... Efendim anneciğim. Güzel kızım. Taktı kuru üzüme. <laughs> Kuru üzümü de ben hiç sevmem arkadaşlar. Ee, birkaç yıl önce demeyeyim de ne zamandı bu? Hamileydim herhalde ya. Böyle Velim taze taze kurutmuş göndermiş. O zaman hamileyim diye zorla yemiştim. Çok fazlaydı bu kalan miktarı. Sonra da bunları atamamışım. Al anneciğim. <laughs> Atmamışım, tipe bak. Ee, böyle kabın içine koymuşum. Dün mutfağı temizlerken buldum. Şöyle göstereyim. Tadında falan bir değişiklik yok. Nilhan da sabah gördü. Dedim ki abur cubur yiyeceğine böyle şeyler yesin. Abi baktım çocuk <laughs> çok sevdi. Sürekli ondan istiyor. Biraz önce videomu düzenliyordum onun yanında. <laughs> Anne şu diyor bana, ondan getir diye. Bu arada böreklerim de ısındı. Onu da kapatayım. Şimdi Nilhan'la hemen kendimize bir sofra hazırlayayım. Hayır, bu olamaz. Neyse, sapı tam değmemiş. E, sofra, sofra dediğimde yani tepsiye koyacağım. İçeride yiyeceğiz. Hakan olmayınca genellikle masada yemiyoruz biz Nilhan'la. <laughs> Keyif yaparak yiyoruz ana kız. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi yorgunum. <laughs> Ders çalıştığım için yorgunum. Ee, iş yapmayı da o yüzden bıraktım. Biliyorsunuz ki bahar temizliği yapıyorum. Ee, vestiyerimi falan temizledim. Mutfağım temizlendi. Karışık olan dolaplar. Yatak odam tamamlandı. Nilhan'ın odası tamamlandı. Salon dolap içim zaten hep düzgün. Sadece e, oturma odası kaldı. Ah, damlattım. Ah, bende hiç şans yok. Hoppa. Bir yandan sizi tutarsam tabii ki tripoda koymaya üşendim. Ne diyordum? Oturma odasının çok işi var. Aslında T V ünitesi falan içi toplu. Yeni aldığım için o üniteyi. İçi de düzenli arkadaşlar. Hatta bazı kısımları boş sayılabilir. Nilhan tabii ki bu kadar yemeyecek. Bu çorbayı bölüşeceğiz arkadaşlar. Neyse, e, Nilhan kalemle koltukları çizmişti hatırlarsanız. Gene çizmiş. Bu sefer tükenmez kalemle. Ben de sürekli e, silmeye yoruldum. Şurayı da bir aldırayım. Kuruyunca daha zor oluyor işler. Ee, Halısı da aynı şekilde. Geçen yine makyaj malzemelerimi karıştırmış. Öyle olunca da ım, halıların üstü hep pembe boya olmuş. Ruj mu artık? Göz kalemimi, göz kalemimi ya da dudak kalemimi bilmiyorum. Benim bile <laughs> haberim yok yani. Anlayacağınız halısı ve koltukları yıkanacak. Ama iş yaptım bu arada sizinle konuşurken. Şöyle şu tabağı alayım. Yani demem o ki oturma odası da ka-, yani şey olunca balkon camları var ama mevsim biliyorsunuz ki yağmurlu. Bunu niye açıyorum ya? Şuradan alacağım ama. Yağmurlu olduğu için de e, yapmıyorum camlarını. Oo, yandım yandım. Onu sonraya bıraktım. Neyse bize afiyet olsun. Ben şunları çatalla alayım, yandı parmaklarım. Günaydın. Bugün gene yağmurlu hava ve ev kapkaranlık. O yüzden de yataktan çıkmak istemedim. Nilhan da geç uyandı. Saat şu an on iki çeyrek geçiyor. Ben de kahvaltı hazırlıklarına başladım. Sabah kargo geldi. Bu cama güneşlik, e, siparişi vermiştim. Onu getirmişler. Nilhan bak, yağmur yağıyor anneciğim. <laughs> Yağmur onun adı. Bakalım bugün neler yapacağız. Bu arada sabah kalktım, Nilhan'ın çamaşırlarını makineye attım. Sonra yüzümü temizledim. Yüz temizleyiciyle. Burnumun kenarında bir sivilce çıkmış. O da kanayıp duruyor. Böyle o acıyor. Gerildi şu an yüzüm. Evet, o da bakıyor. <laughs> Bu arada Nilhan geçen alışverişte bu bebeği kaptı. Bunu almak zorunda kaldık. Çok paraydı vallahi, içime oturdu. Arkadaşlar buranın güneşliği geldi. Şöyle size de göstereyim. Güneşlik bu şekilde ekru renkli. Böyle çok hoşuma gitti kumaşı. Galiba şurada etiketini gördüm biraz önce. O niye oradaki diye bakarken şimdi göremiyor muyum? Hep böyle oluyor. Ay şuraya bir taç yazmışlar da. Tacın mıymış dedim hatta. Şu muydu? Gördüm çünkü bir şey. Tabii ben bunu ta nereden gördüm? Taç zaten yazıyor, evet.
<laughs> Çok uygun fiyata aldım arkadaşlar. Tam da bu cama göre oldu. Bu arada buranın tülüne Nilhan makyaj malzemesi de yedirmiş, kırmızı. Dedim ki hazır şunu asmışken, masayı buraya çekmişken e, tülünü de bir daha yıkayayım, asayım. Tülü de ıslak ıslak astım. Şu alt tarafları biraz kırışık kalmış. Artık yapacak bir şeyim yok yani. Tam ütüyü kaldırdım. Lekeyi gördüm. Bence güneşlik buraya güzel oldu. En azından artık biraz daha mahremiyetimiz fazla oldu diyeyim. Burası bu şekilde. Selam. Sonunda kendimi gösterebildim. Şimdi kendime kahve yaptım. Onu yudumluyorum. Bir yandan da kamera açayım dedim. Nilhan'ı uyuttum. Ee, bugün çok iş hallettim. Neler yaptım? Sabah kalktıktan sonra hemen çamaşırlar makineye. Halıdaki makyaj kalemi lekeleri silindi tek tek. Halıları yıkayacaktım ama hava çok yağmurlu ve şu, yani yağmur bitti şu an. Ee, çok rüzgar var, belki sesini duyuyorsunuzdur. Şu an masanın konumunu dışarıya doğru aldım. Kahve keyfimi dışarıya bakarak yapıyordum. Makyaj kalemi olmuş her yer. Uçlarını kırmış Nilhan. Laminatları boyamış. Sonra da üstüne basıp bütün halıların üstünden gitmiş. Bütün halılar lacivert. Tam mutfağa kadar öyleydi. Yatak odası falan da öyleydi. Sabah gözümü açarken gördüğüm yerleri aldırdım. Sonra çamaşırları topladım. Tekrar çamaşır astım. Sonra sabah perde geldi. Perdeyi taktım. Ütüleyip taktım. Güya. Çok iyi ütüleyememişim gene. Baktım öbürünü takarken Nilhan bunu leke yapmış. Hadi bu sefer onu söktüm. Hazır dedim masa buradayken onu da şey yapayım. Bizim evimizde merdiven yok. Böyle yüksek yerlere çıkıyoruz işte. Masadır. Orada şifonyer <laughs> gördünüz zaten. Merdiven olmayınca da perde asmak biraz zor oluyor. Yani anlayacağınız sabah sabah bir sürü iş hallettim. Baktım çok kötüyüm. Yani duş almam gerekiyor. Nilhan'a dedim gel yavrum ben duş alacağım. Sen de gözümün önünde ol. Ondan sonra duşumu aldım. Baktım Nilhan'ın gözler gidiyor. Dedim Nilhan'ı uyutayım. Şimdi e, mutfağa gireceğim. Ne yemek yapacağım onu da bilmiyorum. Böyle e, bu ara <laughs> çok e, yıprandım diyeyim. Bir yandan işte evi temizleme, toparlama çalışmaları, bir yandan Nilhan'la e, ilgilenme çabaları, bir yandan ders çalışma, hepsi birbirine karıştı. Genellikle işte Nilhan'ı uyutunca ders çalışıyorum. Şimdi bu videoyu kapattıktan sonra gene alacağım önüme telefonu ve not çıkarıyorum. Ee, dediğim gibi sözel dersleri hiç bilmediğim için en baştan sıfırdan alıyorum. Ee, o yüzden de hani bilsem üstüne koymak için günler geçerim ama yazmadan olmuyor. Ben bir de yazmadan öğrenemiyorum. Öyle bir sıkıntım var yani. Bu çok eskiden gelen bir alışkanlık. Mutlaka not almak zorundayım. Mesela sınavda onunla ilgili bir soru çıksın. O yazdığım şey renk, kalemi rengi gelir aklıma, nereye yazdığım gelir, şu bu olur. O şekilde daha iyi oluyor.
Ee, bir de biliyorsunuz ki, e, bu K P S S, yani bizim için, öğretmenler için olan K P S S'de üç tane sınav var. Genel kültür, genel yetenek, eğitim sınavı ve alan sınavı. Alan sınavı için de iki senedir ders anlatmadığım için tabii ki, e, körelmişlikler var. Onun için hani ders çalışmıyorum ama bol bol soru çözüyorum. Hatırlayamadığım yerlere bakıyorum. Bir de K P S S'de maalesef ki biyolojiyi öyle bir <laughs> soruyorlar ki yani Latince şu bu terimler lise düzeyinde biz bunları öyle anlatmıyoruz. Ta üniversitede gördüğüm bilgiler, ben üniversiteden iki bin on iki mezunuyum artık, siz düşünün kaç sene olmuş? dokuz sene mi olmuş? Valla dokuz <laughs> senedir görmediğim terimler var. Öyle olunca onlara da çok yoğunlaşmak zorundayım maalesef. Yani, e, hepsini bir arada götürmeye çalışıyorum. Şimdi ben eğitim yapabiliyorum ama eğitimi bilerek yapmıyorum. Nasıl diyeyim, kullandığım yöntem tekniklerden yola çıkarak yapıyorum ya da çalıştığım kurumlarda gördüğüm işleyişten çıkarak yola, yola çıkarak yapıyorum. Ama şu var, e, <laughs> yani adam bilgi sorusu sorduğunda işte bu kimin, e, şeyi dediğinde uygulaması, kuramı, şusu busu hiçbir şey bilmiyorum. Onun için eğitimde çalışıyorum. Yani ben hiçbir bilgim olmadan mı diyeyim artık ya da tahminen yürüterek yarı yarıya yapıyorum. Amaç şu an, e, yarıdan fazlaya geçmek, öyle söyleyeyim. E, bir yandan eğitim çalışıyorum. Matematikte mesela geçen gün, e, şey yapalım dedim. Yani kendi kendime soru çözeyim dedim. Ama matematik de böyle şey, çok yavaş çözüyorum. Onu fark ettim. Türkçe Allah'a şükür o iyi. <laughs> Türkçe'de sıkıntı yok. Bir Türkçe biliyorum. <laughs> Koca sınavda bir Türkçe biliyorum. Bir de biyoloji biliyorum. Neyse. Yani anlayacağınız günlerim böyle geçiyor. Evin temizliği de bitti sayılır. Oturma odasını temizleyecektim ama hava böyle olunca dedim ki biraz daha güneş çıksın, şöyle havalar düzelsin. Ondan sonra yaparsın. Kendi kendime öyle söyledim. Ee, koltuklarda silip geçeceğim. O makyaj kalemi olan yerler oturma odasında da var. Onları da temizleyeceğim. Evim genel olarak temiz ve toplu. Bu da benim radio. Şimdi ben bunu kapatıyorum ve ders çalışmaya gidiyorum. Bakalım ne olacak? <laughs> Gerçekten çok merak ediyorum sınav sürecini. Hakan'a geçen diyorum ki sınavı hemen yapsalar da diyorum hemen kendim bilelim. Sanki ne öğrendiysem iki üç coğrafya öğrendim ya. Böyle bir gaza geldim. Daha bir sürü konu var. Neyse arkadaşlar, sizin de kafanızı şişirmeyeyim. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kahvem de kaldı. İçmeyi unutuyorum konuşurken. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.